Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yoğurt yapacağız arkadaşlar. Tencereme beş litre sütü mutfak beziyle süzerek aldım ve beş dakikadır kaynıyor. Bu şekilde havalandırarak on dakika, toplamda on dakika kaynatalım. Bu şekilde havasını da çıkaralım. Yoğurdunuz çok daha güzel olur. Bu videomda sizlere taş gibi yoğurt nasıl mayalanır tüm püf noktalarıyla anlatmaya çalışacağım. Sütünüzü şöyle havalandırarak on dakika kaynatın. Toplamda on dakika yeterli olacaktır. Evet, sütümüzü kontrol edeceğiz ve mayalayacağız. Şöyle dışına ellerimi koyuyorum. Bir sık yakmıyor, sıcaklık var. Ve parmağımızı batırıyoruz orta kısmına. Bekletiyoruz. Sıcak, ılığın üstünde sıcak olması lazım. Elinizi yakmaması lazım. Evet, şu anda tam mayalamalık olmuş. Nasıl? Ilığın üstü sıcak. Bakın şurada bir kaşık mayam var. Daha önceki mayalamış olduğum yoğurttan. Görmüş olduğunuz gibi o da taş gibi duruyor. Şöyle üzerine bir kaşık süt alıyorum. Mayamın üzerine katıyorum. Ve onu ikisini beraber güzelce karıştırıyorum. Bu şekilde yoğurdumuzu tatlandıracağız sütle ve bu yoğurdun ekşi olması gibi bir imkan yok. Çok güzel tatlı bir yoğurt olacak. Hemen şöyle bakın, bir kaşık alıyorum. Ortasından bırakıyorum. Kaşığımı da batırıyorum ve iç kısmında mayanın dağılmasını sağlıyorum. Yoğurt mayanız mutlaka ekşi olmasın. Ekşi olursa da bu şekilde sütle tatlandıracaksınız arkadaşlar. Bir yemek kaşığı yeterli. Sütünü soğurken kesinlikle üzerine kapak kapatmayın. Böyle ağzı açık bir şekilde soğusun sütünüz. Kaymağı daha güzel bu şekilde kaymak bağlar güzel olur. Ben çok karıştırmayı sevmiyorum. Bu şekilde kalıp gibi mayalamayı seviyorum. Şimdi kapağını kapatıyorum. Şimdi havalar soğuk. Ben bunu sıcak bir ortamda mayalıyorum. Ama malum kış ayındayız. Üzerini çok ince değil. Ben de şöyle polar bir battaniye var. Bakın şöyle iki katlı. Şu anda iki katlı bu. Üzerine şöyle serdim ve bu şekilde sıcak bir ortamda olacaktır. En az dört saat. dört buçuk beşi de bulabilir. Bırakıyoruz yoğurdumuzu mayalanması için.
Evet arkadaşlar, dört saattir mayalanmaya bırakmış olduğum yoğurdumu açıyorum. Şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Bakın çok güzel taş gibi yoğurdumuz olmuş. Bu şekilde bir on beş yirmi dakika yoğurdunuzu dinlendirin. Yerinden kımıldatmayın. on beş dakikanın sonunda buzdolabına kaldırın. Bir gece mutlaka buzdolabında bekletin. Tüketmeye başlamadan evvel yoğurdunuz bir güzel dinlensin. Kendine gelsin, taş gibi olsun. Eğer aynı gün tüketmeye başlarsanız yoğurdunuz böyle çok bir sert yoğurt olmaz. Çabuk sulanır. Benim sizlere tavsiyem bir gece buzdolabında beklettikten sonra yoğurdunuzu tüketmeye başlayın. Nasıl güzel e, olacak, taş gibi bir yoğurt olacak. Ben hemen buzdolabına yoğurdumu dinlendikten sonra kaldırıyorum ve bir gece bekletiyorum. Dinlenmiş olan yoğurdumu yeniden dolaptan çıkardım ve şöyle sizlere de bir göstereyim arkadaşlar, nasıl taş gibi bir yoğurt. Şimdi şöyle büyük bir servis kaşığı aldım. Şöyle bir kaşık alacağım ve sizlere de yoğurdumu göstereceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi gerçekten nefis bir yoğurt diyecektim. Kaymağı devrildi. Hemen bakın şöyle alıyorum. Tabağımın içerisine yeniden şöyle bir kaşık daha alıyorum. Anlatmış olduğum püf noktalarına uyarsanız sizler de daha güzelini mayalayacağınızdan çok daha eminim. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, takipte kalın.